Aziz kardeşlerim, kıymetli katılımcılar, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. 2004 yılında Açe'de meydana gelen tsunami'nin 17. yıl dönümü vesilesiyle Küresel Açe Diasporası'nın düzenlediği bu anlamlı etkinliğe uzaktan da olsa katılmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Sizlerin vasıtasıyla Endonezya'nın dört bir yanındaki kardeşlerime selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Sözlerimin hemen başında 2004 yılındaki o büyük felakette hayatını kaybeden kardeşlerime Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabrı cemil niyaz ediyorum. Rabbim vefat eden kardeşlerimizi şehitlik makamıyla müşerref eylesin. Endonezya ile kökleri yüzyıllar öncesine giden kadim, güçlü dostluk bağlarımız bulunuyor. Açe Sultanı Alaaddin'in yardım isteğini ecdadımız karşılıksız bırakmayarak bizlere eşsiz bir miras emanet etmişti. Biz de bugün Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselam "Müslümanlar kardeştir" emrine uygun şekilde Endonezyalı kardeşlerimizle dayanışmamızı sürdürüyoruz. Endonezya halkının acısını acımız, sevincini de sevincimiz olarak görüyoruz. Ülkelerimiz arasındaki fiziki mesafeye rağmen hamdolsun şimdiye kadar Endonezyalı kardeşlerimizi zor günlerinde asla yalnız bırakmadık. İhtiyaç duydukları her dönemde elimizdeki imkanları Endonezya için seferber ettik. Bu duruşumuzu özellikle 2004 yılında meydana gelen tsunami felaketinin hemen akabinde somut biçimde bir kez daha gösterdik. Açe'deki felaketin haberini alan milletimiz gerçekten büyük bir üzüntü yaşadı. Vakit kaybetmeksizin hemen ülkemiz genelinde bir yardım kampanyası tertip edildi. Devletimizin ilgili kurumlarının yanı sıra sivil toplum kuruluşlarımız da bu süreçte canla başla çalıştı. Halkımızın kahir ekseriyetinin gönüllü olarak katıldığı bu kampanyada toplanan yardımları süratle bölgeye intikal ettirdik. Hükümetimiz de deprem ve tsunami'den etkilenen bölgelere destek sağlamış, Türk Kızılay ve TİKA ekiplerini süratle bölgeye göndermiş, bölgenin yeniden imarına katkıda bulunmuştur.
Ben de başbakanlığım döneminde felaketin hemen ardından 2005 yılında Endonezya'ya bir ziyaret gerçekleştirdim. Felaketten en çok etkilenen bölgelerden Banda Aceh'de afetin boyutlarını şahsen görme fırsatı buldum. O ziyaretimde aynı zamanda Açeli kardeşlerimizin ülkemize, milletimize ve şahsımıza yönelik teveccühünü de müşahede etme imkanım oldu. Felaketin ardından Türkiye tarafından Endonezya'ya yönelik olarak yapılan kalkınma yardımlarının miktarı 75 milyon doları aştı. Bu desteğimizi kardeşliğimizin ve karşılıklı muhabbetimizin bir gereği olarak sürdüreceğimizden emin olmanızı isterim. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken bir kez daha 17 yıl evvel yaşanan deprem ve tsunami felaketinde hayatını kaybeden Endonezyalı kardeşlerime Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyorum. Rabbim bir daha size ve tüm insanlığa böyle acılar yaşatmasın diyorum. Nazik davetiniz ve muhabbetiniz için teşekkür ediyor. Sizlerin şahsında tüm Açeli ve Endonezyalı kardeşlerimi gönülden selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.